Günümüzde gördüğümüz kadarıyla hocam bizim İslami ilimler yaşantıdan çok konuşma e, kısmı ön tarafta.
Evet.
Yani bu bizim öğrencilerimizde ve kendimizde gördüğümüz bir durum. Dolayısıyla ilimle amel kısmını birleştirmeyip sadece ilim kısmından, fikir kısmından gidince bunun zararı ne oluyor? Bunu da, bunu da sormuş olalım hocam son olarak.
Teşekkür ederim. Arkadaşlar bu mesele sadece bizim meselemiz değil. Yani İslami ilimlerle iştigal eden herkesin gündeminde olan bir mesele, olması gereken bir mesele ve İslam tarihinin başından bu yana ulemamız, selefimiz bu alana dikkatimizi çekmiş. İslami ilimler tahsil etmenin tek bir hedefi vardır. O da Cenab-ı Hakk'ın rızasıdır. Bu çok kritik bir alandır. Çok stratejik bir alandır. Eğer bu alanı hakkını vererek bu yolu yürüyebilirsek, bu alanı doldurabilirsek, Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bu meseleye dair söylediği pek çok söz, verdiği pek çok müjdeye de nail olmamız işten bile değil. Ama eğer bu işe hakkını veremezsek, şeytanın bu yolda yürürken efendim bizi sağa sola saptırmasına müsaade edersek, bizi ahirette de ciddi bir muhasebenin, zor bir hesabın beklediğini aklımızdan çıkarmamamız lazım. İlmini amelle bütünleştirmiş ve Allah rızasından başka bir gaye gözetmemiş insanlara Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ifadesiyle gökteki melekler, denizdeki sudaki balıklar bile istiğfar eder. Cenab-ı Hakk'ın onu bağışlaması için dua ederler. Ama eğer şeytanın oyuncağı olmuşsa, ki bunu bugün de pek çok ibretlik sahne olarak görüyoruz. İlmiyle amel etmeyen insanların akıbetini görüyoruz. Eğer ilmini amele dökememişse şeytanın oyuncağı oluyor arkadaşlar. Ben hep söylerim, şeytan insan uzmanıdır. Cahille nasıl uğraşacağını da çok iyi bilir. Abidle nasıl uğraşacağını da çok iyi bilir. Alimle, ilim adamıyla ya da ilim talebesiyle nasıl uğraşacağını da çok iyi bilir. Dolayısıyla onun size ilmi bir çalışmanın zevkini tattırırken temel mükellefiyetlerinizi unutturmasına izin vermeyin. Unutmayın, ilimle iştigal etmek farz-ı kifayedir. Ümmetten bir kısmı, bir kesim, bir grup insan iştigal ederse diğerleri sorumluluktan kurtulmuş olur. Ama ibadetlerimiz ve diğer temel mükellefiyetlerimiz her birimizin tek tek sorumluluğudur. Farz-ı ayındır yani. Farz-ı kifaye öne alınarak farz-ı ayın feda edilmez.
Önceliğimiz daima farz-ı ayın olmalıdır. Kaldı ki Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den nakledilmiş bir rivayet, kişi bildikleriyle amel ederse Cenab-ı Hak ona bilmediklerini de öğretir. Formül budur. Vaka da budur. Bildiklerimizle amel edersek Cenab-ı Hak bizi öyle kestirme yollardan bilgiye, hedefimize ulaştırır ki arkadaşlar, dönüp baktığımızda bu yolu nasıl geldim ben diye şaşırırız. Orada da hatta şeytan devrededir. Ulan helal olsun bana, nasıl ulaştım bu sonuca, bu kestirme yoldan dedirtir insana. Dolayısıyla şeytanın sizinle her an uğraşmakta olduğunu, her an bir zaaf noktanızı, boş bıraktığınız bir alanı bekleyip, gözetip oradan size sızacağını unutmayın. Eğer amel etmiyorsak, edemiyorsak bu ilmi faaliyet bizim felaketimiz olur, Allah korusun.